Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel e, çiçeğin yapılışını anlatacağım. Babetlerde, tokalarda, tançlarda kullanabilirsiniz. Bakın ben şu şekilde e, babet yapmıştım. Bu yedi direkli bir babet. Bunun da yapılışı kanalımda var. Şöyle iğnemi göstereyim. Şu şekilde e, süslemek için kullanacağım bu babeti, e, bu çiçeği. Şimdi bu çiçeğin yapılışını anlatacağım sizlere. Şöyle şu kenara alayım. Kenarda dursun. Ya da tamamen kaldırayım, daha net görünsün. Evet, onun için e, altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekelim. İlk baştaki zincirimizin başına batarak bir yuvarlak kutucuk yapalım. Buraya iki tane zincir çekip on dört tane ikili trabzan yapalım. iki zincirle beraber üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane ikili trabzan yaptım ve ilk trabzanın buradaki e, zincirindeyim, daha doğrusu zincirin tepesine batarak kaydırma ile birleştirdim. Şöyle oldu. Şimdi buraya yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane sık iğne atlayıp ikincisine e, bir tane trabzan atlayıp ikincisine şu şekilde sık iğne ile birleştirdim. Tekrar yedi tane zincir, iki, üç, dört, altı, yedi. Bir tane atlayıp ikincisine batıyorum. Yine yedi tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir ikincisine battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkincisine battım. Bunu yedi çiçekli yapacağım ben. Siz yedi dilimli gibi olacak. Siz isterseniz sekiz, isterseniz on altı tane batın, altı isterseniz daha küçük yapmak isterseniz de on iki tane, bu ilk yaptığımız yere on iki tane yapın. iki, dört, beş, altı, yedi. Bir tane atladım. Tekrar yedi tane zincir, dört, beş, altı, yedi. Bir tane atladım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımın üzerine aldım. İlk yaptığım, e, ilk battığım yere ilk, şu şekilde bir, iki, üç de çıkarttığım, evet, üçlü trabzan yaptım. Sonra tekrar yine üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Ee, bu ilk yaptığımız yedili zincirin üzerine tam bu orta kısmından içine batıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Şura anlaşıldı galiba. Yan, e, tekrar bir daha mı göstersem acaba? Tekrar bir daha göstereyim. Söküyorum. Şurada en son batacağımızı dibine batmıyoruz. Üçlü trabzan olarak şöyle batmayacağız. Tığım üzerine alıp bu bunun dibine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç de üç de çıkarttım. Üçlü e, trabzanım oldu. Sonra tekrar yine yedi tane zincir çekiyorum. Bu sıradaki yuvamızın içine batıyorum. Yine yedi tane zincir. üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer yuvanın içine battım. Tekrar yine iki, üç, dört, altı, yedi. Diğer yuvanın içine. Her yuvaya tek tek batacağız. yedi zinciriyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir yuvanın içine battım. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Diğer yuvanın içine bir, iki, beş, altı, yedi zincir diğer yuvanın içine. Kaç tane yuvamız oldu? Şöyle bakalım. iki, dört, altı. Ee, şöyle göstereyim. Şurada V'si olacak. Şuraya basacağız. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, dört, altı, yedinci. E, şimdi buraya batmıyorum. Şu, şunun içine batarsam artırma oluyor. Şu kısma batacağım. Üçlü trabzan yaptığımız kısma tepesine battık. Şöyle olacak. Şu şekilde bir görüntü olacak. Şimdi bunları dolduracağız. İki zincir çekiyorum. Şimdi bunun şu üçlü trabzan yapmıştık. Şimdi şöyle bükelim. Tığımın üzerine aldım. O üçlü trabzanın içine yedi tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincirle beraber yedi olacak. üç, dört, Şöyle beş, altı, yedi. Şimdi bu birinci kanadımız. Bu V'lerimiz vardı. Şöyle V olmuştu. Şimdi e, şu şekilde çeviriyorum. Tığımın üzerine aldım. Şimdi bunun çaprazı, tam karşısı diyeyim daha doğrusu. Tam karşısındaki bu zincirin içine yedi tane e, ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedinci trabzanımı yaptım. Şimdi şöyle birinci yuvamız oldu. Tığımın üzerine alıyorum. Bu arkadaki bakın şu kısma beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinciyi yaptım. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. üç zincir. Bu şöyle göstereyim. Bu trabzanımızın şu ikisini alıyorum. Sık iğneyle buraya bir kirpik yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Tekrar yine beş tane buraya ikili trabzan yapalım. iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane yaptık. Şimdi tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi şuradaki V'leri dolduracağız. Bakın şöyle V görüyorsunuz. Şimdi şu tarafı önce bu tarafını dolduracağım. Buraya yine yedi tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi de yaptım. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Şimdi bunu karşısına yapacağız. Bu tarafı yapacağız şimdi de. Buraya da yine yedi tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, sığmazsa sıkıştırın. Bir şey olmaz. üç, dört, beş, altı, şöyle yedi tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bunun arka kısmında kalan, bu kısmında kalan yere yine tığımın üzerine aldım. Bu şekilde geçiyorum. Hiç zincir falan çekmeden buraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beşinciyi yaptım. Evet, üç tane zincir çekiyorum. Bu iki tanesini bir alıp tepesine böyle bir kirpik yapıyorum. Yine tığıma doladım. Yine beş tane buraya e, ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan. Tığımın üzerine aldım. Şimdi bu V'leri dolduracağız. Şuradaki V'yi. Önce bu tarafı dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üzerine doladım tığımın çaprazına, yani döndürüyorum. Şu kısımda kalan V'mizi dolduracağız. Buraya da yedi tane. iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi tane doldurdum. Tığımın üzerine aldım, zincir falan çekmeden bu arka kısımda kalan yere beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. üç tane zincir çekiyorum. Buradan bunu ve onun yanındakine takarak şöyle şekilde oraya bir kirpik yapıyorum. Yine beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, tığımın üzerine aldım. Şimdi şu V'yi dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığım üzerine alıyorum. Hemen diğer tarafına yedi tane. iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedinciyi de battım. Yine tığımın üzerine alıyorum, zincir falan çekmeden şu arka kısımdaki zincirin üzerine beş tane ikili trabzan, tekrar üç tane zincir, ikisini bir aldım. Oraya bir kirpik yaptım. Yine beş tane ikili trabzan yapıyorum. dört, beş. Bu, bu, şimdi de şu V'yi yapacağız. Hepsini bu şekilde aynen devam edeceğiz. yedi tane V'lerin içine beş tane üst kısmı, sonra tekrar yine üç zincir çekip tepesine batıp tekrar yine beş tane ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. Altıncıdayım. Şöyle yedi. Tığımın üzerine aldım. Karşı tarafa geçtim. Buraya da yedi tane dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımın üzerine alıyorum. Şimdi bu arka kısımdaki yere beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, şöyle beş. üç tane zincir çekiyorum. Tepesine battım. Buraya bir kirpik yaptım. Yine beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan. Şöyle <clears throat> kıvrıklarımız oluştu şöyle. Şimdi <clears throat> şu V'ye geçiyorum. Buraya yedi tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımın üzerine aldım. Hemen karşı kısma geçtim. Yine yedi tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam üzerine aldım. Son arka kısımdaki arka kısımdaki yere beş tane, iki, üç, kaç tane oldu? iki, dört, altıncıdayız. Evet, bir tane daha yapacağız. dört, beş, üç tane zincir, bu ikisinin tepesine batıp bir tane kirpik yaptım. Tekrar yine beş tane ikili trabzan. üç, dört, beş tane ikili trabzan. Tam üzerine aldım. Son V'mizin içini dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımın üzerine aldım. Hemen onun karşı kısmına geçtim. Buraya da yine yedi tane ikili trabzanımızı yapıyorum. Son bu V'lerin bitiş kısmındayız artık. üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımın üzerine aldım. Bu arka kısmı beş tane yine iki, üç, dört, beş. üç tane zincir tığımın üzerine, evet, pardon, iki tanesini bir aldım. Tığımın üzerine alıp tekrar yine beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Burada bütünlük açısından şu şekilde şu kısma sabitleyeceğiz. Tam şu kısma, yani bu ilk yuvarlağımızın bu ilk başlangıç burasıydı. Buraya kaydırma ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Biraz ipimi uzun kopartacağım. Ee, boncuklarını dikmek için. Şu şekilde bitti.
Böyle sade de kullanabilirsiniz isterseniz. Ama boncuk dikince daha güzel duruyor. Şu şekilde göstereyim. Şimdi boncuklarını dikelim. İğnemi takayım, geliyorum. İğnemi taktım. Şu şekilde şu boyda incilerim var. Şöyle göstereyim. Bu boyda bir inci. Ee, şimdi bu incimi bu yuvarlakların içine dikeceğim. Şu kısımlara. Şuradan herhangi bir yere batıyoruz. İğnemi geçirdim. Şimdi inci, incimi aldım. Bu yuvarlakların içinden şimdi bu kısımdan diğer kısma karşısına geçeceğim. Şöyle. Evet, incimizi takalım. Şöyle birkaç tane çıkartayım. Çok oldu, kaçıyorlar. Yine incimi takıyorum. Tam şu iki aradan şöyle geçiyorum karşıya. İnciler sabitliyorum. Evet, tekrar bir inci daha aldım. İstediğiniz büyüklükte inci kullanabilirsiniz. Bu aralara sığacak şekilde. Ben biraz iri inci tercih ettim. Şöyle. Sade de yapabilirsiniz. Gösterişli olsun isterseniz böyle inciler şık duruyor. Şöyle. Tekrar şu kısımlarda bir tane daha alıyorum. Burada incim değiştirelim. Çift gelmiş. Şimdi son inciyi de şu kısımdan buraya birleştirelim. Şöyle. Şimdi buradan herhangi bir yerden batıp alt kısma göbeğine geçeceğiz. Şimdi şuradan göbeğinden batalım herhangi bir yerine. Bir tane de buraya dikeceğiz. Son incimi de dikiyorum. Şöyle orta kısmına şöyle oldu. Evet, şu şekilde Çiçeğimiz oldu bu şekilde. Gayet güzel, şık. Her yerde kullanabilirsiniz. Daha şöyle babetimizi de koyalım. Diğer incimizi de diğer babetimize şöyle. Çok güzel, çok şık bir babet ve süslemesi de oldu. Bunu bu yedi direkli olan babetin yapılışı da kanalımda var. Oradan bakarak da yapabilirsiniz. Böyle bir babeti süslemek isterseniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşçakalın.